Arslan Yabgu ilk olarak dokuz yüz doksan iki yılında Karahanlılar ile Samanoğulları arasındaki mücadelelerde dikkat çekmeye başladı. Özellikle Selçukluların başına geçtikten sonraki liderliği prestijli zaferleriyle daha da güçlendi. Fakat yeğenleri Çağrı ve Tuğrul, amcası Arslan Yabgu'dan bağımsız bir yol izlemeye başlamışlardı. Çağrı ve Tuğrul Beyler, kendilerine bağlı Türkmen topluluğu ile amcaları Yusuf Yınal ve Musa İnanç Beylerle birlikte daha önce Samanilere yaptıkları yardım karşılığında aile reisi Arslan Yabgu'ya verilen Buhara'ya bağlı Nur kasabasına gelip orayı yurt tutmuşlardı. Bu sırada Karahanlı hükümdarlarından İlik Han Nasr'ın hücumuna uğrayan Çağrı ve Tuğrul Beyler, Buğra Han'ın hizmetine girmek zorunda kaldılar. Bu hizmet sırasında Buğra Han, hileyle Tuğrul Bey'i yakalatıp hapse attırdı. Bunun üzerine mevcut kuvvetleriyle birlikte derhal harekete geçen Çağrı Bey, Buğra Han'ın kendisine karşı sevk ettiği kuvvetleri bozguna uğratıp birçok Karahanlı kumandanını esir aldı. Bunun üzerine Buğra Han, esir kumandanlarına karşılık Tuğrul Bey'i serbest bırakmak zorunda kaldı. Bu hadiseden sonra Çağrı ve Tuğrul Beyler, Buğra Han'ın hizmetinden ayrılarak tekrar Mavera Ünnehir'e döndüler. Bu sıralarda cereyan eden hadiselerden Arslan Yabgu ile Tuğrul ve Çağrı Beyler arasında bir soğukluğun mevcut olduğu anlaşılmaktadır. Bir yandan Buğra Han'ın, öbür yandan Ali Tegin'in saldırı ve baskıları karşısında çok zor durumlara düşen Tuğrul ve Çağrı Beyler kendilerine yeni bir yurt aramaya karar verdiler. Bu sebeple Tuğrul Bey beraberindeki Türkmenlerle çöllere çekilecek, Çağrı Bey ise Bizans hakimiyetindeki Anadolu'ya keşif seferleri yapacaktı. Çok geçmeden Çağrı Bey, üç bin Türkmen atlısıyla Maveraünnehir'den batı yönüne hareket etti. bin on beş yılında Gaznelilerin hakimiyetinde bulunan Horasan üzerinden Vali Arslan Cazib'in takibine rağmen süratle geçip Irak'ı Acem bölgesine girdi.
Çağrı Bey'in bu geçişini haber alan ve bu sıralarda Hindistan'da bulunan Gazneli Mahmud ona engel olamadığı için Arslan Cazib'e son derece kızmış ve onu şiddetle azarlamıştır. Arslan Yabgu giderek kuvvet kazanınca endişeye kapılan Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadir Han ile Gazneli Sultan Mahmud bin yirmi beş yılında bütün İran ve Turan meselelerini görüştükleri meşhur Maveraünnehir mülakatında Arslan Yabgu idaresindeki Selçuklulara gerekli tedbirleri almayı, onları Türkistan ve Maveraünnehir'den uzaklaştırıp Horasan'a sürmeyi kararlaştırdılar. Gazneli Mahmud, savaşçılığı, mertliği ve yıldırım hızıyla düşman üzerine saldırması gibi meziyetleri sebebiyle herkesin çekindiği Arslan Yabgu'yu yakalamak için hileye başvurdu. Arslan Yabgu'yu bir ziyafet için Semerkant'a çağıran Sultan Mahmud, Selçuklulara bir elçi göndermiş ve onlara şunları söylemiştir. Biz sürekli olarak Hindistan'a gazaya gidiyoruz ve birçok Müslüman bizimle birlikte seferlere katılıyor. Ancak akıllı ve cesur kimseler olduğunuz ve komşuluk gereği olduğu halde sizden hiç kimse böyle bir ilahi mutluluğa nail olmamış ve benden ricada bulunmamış olduğundan hayretler içindeyim. Bizim sizinle dostluk arzumuz tamdır. Şimdi aramızdaki mesafe az olduğundan liderinizin huzurumuza gelmesi gerekir. Kendisini dinleyip gereğini yapalım. Padişahlara layık sıfatlarla geri dönsün. Mesajı alan Arslan Yabgu, Sultan Mahmud'un huzuruna çıkmak için on bin atlısı ile birlikte yola çıktı. Arslan Yabgu'nun on bin kişiyle yola çıktığını öğrenen Sultan Mahmud, tekrar bir elçi göndererek orduyla gelmesine gerek olmadığını, maksadının sadece görüşmek ve konuşmak olduğunu bildirince Arslan Yabgu, üç yüz adamını seçip yoluna devam etmiştir. Arslan Yabgu'nun rüzgar kadar hızlı olduğu söylenen bir atı vardı. Yabgu, sultanın huzuruna vardığında sultanın adamları ilk iş olarak onun bu atını bir bahaneyle kenara çekip yerine yavaşça ve gösterişli bir Arap atı getirmişlerdir. Yabgu, sultanın yanına ilk geldiğinde sultan çevgan yani polo oynuyordu. İlk görüşmeden sonra sultan oyununa devam etti ve Arslan Yabgu'ya da teklif yapıldı. Ancak Arslan Yabgu oynamayı bilmediğini fakat sultan emrederse ok atabileceğini söyleyince Sultan Mahmud alınganlık gösterdi.
Bunun sebebi ise şu idi. Daha önce sultanın kulağına Arslan Yabgu'nun Sultan Mahmud'un filleri varsa bizim de oklarımız var dediği söylentisi gelmişti. Sultanın şaşırıp alınganlık göstermesinin sebebi de söylendiği iddia edilen bu sözün doğru olduğunu fark etmesiydi. Bir müddet sonra Arslan Yabgu ve oğlu Kutalmış Sultan Mahmud'un huzuruna kabul edilmiş ve Sultan Yabgu'yu kumandanların hizasından daha yukarıda bulunan bir tahta oturtmuştur. Kaynakların aktardığına göre de içkili ve müzikli bir ziyafet sofrası kurulmuştur. Gazneli Mahmud, Arslan Yabgu'yu oğlu Kutalmış ve bazı arkadaşlarıyla birlikte tevkif ederek Kalincar Kalesi'ne hapsetti. Ona bağlı çok sayıda Türkmeni de öldürttü. Geri kalanlar da başsız vaziyette çeşitli yerlere dağıldılar. Arslan Yabgu'nun hapsedilmesinden sonra başa Musa Yabgu geçse de Çağrı ve Tuğrul Beyler amcalarının durumunu kısa zamanda sarstılar ve yönetimde gittikçe artan bir etkileri olmaya başladı. Arslan Yabgu, Çağrı ve Tuğrul Beylere, yeğenlerim hükümdarlık peşinde koşmaya devam etsinler. Zira bu padişah köle oğludur. Soyu sopu yoktur. Devlet böyle adamlara bırakılamaz diye haber gönderdi. Hayatının son yedi yılını esaret içinde geçiren Arslan Yabgu, bin otuz iki yılında hayatını kaybetti.